Merhabalar herkese. Ağaçlı Yol'a tekrar hoş geldiniz. Bugün yine Batuhan'la Beşiktaş'ın gündemine dair bazı konulara değineceğiz. Batuhan hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum Tolga. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yine sana sormak istediğim hem sorular hem de e, Konyaspor maçı öncesinde de bazı değinmek istediğim bir nokta var. Burada fikrini almak istiyorum.
Tabii ki.
İlk değineceğim nokta bu sefer futbol olmayacak. Beşiktaş emlakjet olacak.
O.
Aslında bir süredir buna değinmeyi düşünüyorduk seninle.
Evet.
Ama bir türlü gün gelmemişti ve e, sırasıyla şunları söylemek istiyorum. Dusan Alimpiyevic, işte ligde üçüncü sıradayız şu ana kadar. Türkiye Kupası'nda yarı finale kaldık ki e, on altı Şubat iki bin yirmi dört e, saat yirmi bir itibariyle Fenerbahçe ile yarı final mücadelesi oynayacak. Sen detaylarına değinirsin.
Evet.
Son olarak da Euro Cup'ı da altıncı sırada tamamladığımız bilgilerini ben aktardıktan, Google'da bulabileceğiniz o bilgileri aktardıktan sonra Batuhan'a e, vereceğim. Çünkü kendisiyle ben Akatlar'a eşlik etmiş olsam da kendisi birçok kez hem hafta içi Avrupa maçlarında hem lig mücadelelerimizde e, aynı Beşiktaş Park'ta olduğu gibi Akatlar Arena'da da kendisi yer alıyordu. Şimdi sözü kendisine vermekten onur ve gurur duyuyorum diyelim. Buyur Batuhan.
Tolgacığım teşekkür ederim düşüncelerin için. Ee, basketbol, erkek basketbol takımımız bu sene bizim yüzümüzü güldüren e, nadir şubelerden bir tanesi oldu. Hakikaten sezon başından bu yana koydukları performans ve koydukları mücadeleyle hepimizin e, gururu oldular. Alnımızın akı oldular. Beşiktaş armasının nasıl temsil edilmesi gerektiğine dair açıkçası çok büyük anekdotlar paylaştılar diğer şubelere de. Ve e, şunu dile getirmekten büyük mutluluk duyuyorum. E, Beşiktaş'ın sadece futbol branşından ibaret olmadığını, Beşiktaş'ın diğer branşlarda da olması gerektiğini ve Beşiktaş armasının olduğu her yerde başarının olmasını e, ortaya koydukları için, başarılı olmasına dair bizlere e, bunları gösterdikleri için öncelikle hepsine çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Bugün baktığımızda Türkiye Kupası'nda yarı finaldeyiz. Bu bizim beklediğimiz bir durumdu. Ve e, şu an rakip Fenerbahçe Beko. Çok güçlü bir rakip. Fenerbahçe yıllardan beri e, basketbol çok büyük yatırım yapıyor. Rakip şu anda bütçe olarak bizden daha iyi ama biz bu Fenerbahçe Beko'yu bu sene kendi sahamızda mağlup etmeyi başarmıştık. Dusan Alimpiyevic ve öğrencileri bu konuda çok büyük bir özveri sarf ederek, çok büyük bir e, mücadele örneği göstererek iyi yerlerde de şu anda devam ediyorlar. Ben Türkiye Kupası için açıkçası hiç ümitsiz değilim. Fenerbahçe'nin ne kadar şansı varsa bizim de bu akşam o kadar şansımız var. Ve bu akşam oynanacak maçı ben erken final havasında görüyorum. Eğer Beşiktaş bu akşam Fenerbahçe Beko'yu mağlup etmeyi başarırsa pazar günkü finalde de e, rakip kim olursa olsun, ya Anadolu Efes olacak ya Pınar Karşıyaka olacak. Kim olursa olsun Beşiktaş'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. O yüzden bu akşamki maç çok önemli. Şunun altını çizmek istiyorum. Bu akşamki maç e, Konya'da.
Beşiktaş tarihindeki ilk Türkiye Kupası'nı da iki bin on bir iki bin on iki senesinde yine Konya'da kazanmıştı.
Güzel.
O yüzden Konya bizim için e, uğurlu gelmişti. Umarım bugün de bu akşam da Beşiktaş basketbol takımımız bizim yüzümüzü güldürecek ve finale kalan taraf olarak bizleri sevindirecek diye umut ediyoruz.
Evet, ben de e, açıkçası ligde de karşılaştığımız hem Anadolu Efes hem Fenerbahçe mücadelelerini izlediğimde Avrupa kısmını belki ayrı bir noktaya koyabiliriz ama e, ligde gerçek anlamda veya Türkiye Kupası ve ligde gerçek anlamda hedef gösterebileceğimiz bir sonucu görüyorum ve kesinlikle hocanın da takımda ne yapıp ne edip tutulması gerektiğini, ona yakışan bir kadroyu e, sunulması gerektiğini basketbol şubesinde de bekliyorum. Çünkü eldeki oyuncular gerçekten e, biraz deneyimli olan ve genç çocuklar oynuyor.
Evet.
Bu yüzden e, bence güzel bir proje devam ettirilebilir bu konuda.
Kesinlikle.
Gelelim diğer konuya.
Tabii ki.
E, biliyorsun ki yine yine bir pazartesi günü Konyaspor mücadelesini yapacağız.
Evet, evet.
E, tabii ki hedef mutlak galibiyet, çok klasik bir ifadeyle ama onun öncesinde Konyaspor maçı e, hem Türkiye Kupası e, bir provası olabilir bizim için, hem de Aboubakar e, nihayet Afrika Kupası'ndan sakat döndükten sonra bu e, maç kampında takımla birlikte çalışmalara başladı ve Fernando Santos'un da görev vermesi halinde kadroda hazır ve nazır bir şekilde olacağı söylendi.
Evet.
E, ne dersin hem Konyaspor maçı öncesine hem de Abu ile ilgili olarak açıkçası görüşlerini merak ediyorum.
Öncelikle pazartesi günü ben e, biletimi aldım bu arada. Sana daha önceki yayınlarımızda da söylemiştim. Umarım senin de bir müsaitlik durumun oluşursa seni de bekliyorum Tolgacığım. Aynı zamanda Atacan da bizi dinlediğinde Atacan'ı da davet ediyoruz.
İnşallah.
E, pazartesi akşamı için çok heyecanlıyım açıkçası. Gerçi benim bu seneki heyecanım ne olursa olsun bitmedi. Yani Beşiktaş e, hangi durumda olursa olsun, eğer e, söz konusu Beşiktaş'sa her zaman içimizde o bir e, heyecan, bir beklenti oluşuyor. Zor bir maç olacak. Kolay bir maç değil. Zaten Beşiktaş'ın bu sene oynadığı hiçbir maçta e, kolay bir maç olmadı. Ama e, hepimizi sevindiren ve mutlu eden taraf şu. Uzun zamandan sonra Beşiktaş ilk defa bu kadar bir arada, takım olarak bir arada çalışma imkanı buldu. Ve bugün de saat on beş otuzda taraftar ve basına kapalı bir şekilde futbolcuların motivesini daha çok arttırma adına e, Tüpraş Park'ta bir idman olacakmış. Onun da haberini buradan herkese vermiş olalım. Aboubakar iyileşti. Aynı zamanda Svensson iyileşti. Rashica iyileşti. Bu oyuncuların katılımıyla birlikte ben Beşiktaş'ın kalitesinin daha çok artacağını düşünüyorum. Ve Fernando Santos da bu konuda bence gerekeni yapacaktır.
Fernando Santos çok eleştiri aldı geçtiğimiz haftada. Yani şöyle baktığımızda aslında yapılan eleştiriler çok da haksız değildi. Çünkü artık yedi sekiz maç gibi bir performans ortaya konuldu ve konulan performansta hocanın geçmiş dönemdeki takımlarında göstermiş olduğu performansla eşleştirildi.
Tabii.
Ama ben hocanın gerçek sınavının özellikle pazartesi günü oynayacağımız Konyaspor maçıyla birlikte başlayacağını düşünüyorum. Ve ondan sonra hoca ile ilgili tam olarak her, herhangi bir eleştiri veya herhangi bir övgüde bulunacaksak pazartesi akşamından sonra yapılması gerektiğini kanaatindeyim. Çünkü Beşiktaş sezon başından bu yana sen de biliyorsun ki Tolgacığım, hani hiçbir zaman tam kadro çalışamadı. Şimdi Masuaku'nun da gelişi de çok önemli bu anlamda.
Tabii.
Çünkü Beşiktaş sol bek bölgesinde çok sıkıntı yaşıyordu. Beşiktaş'ı kanayan yarası açıkçası sol taraf. Ki yıllardan beri aslında Beşiktaş'ı kanayan yarası hep oldu. Sadece bir Gökhan e, Caner Erkin'le Adriano'nun gelişinden sonra Beşiktaş sol tarafta bir rahatlık yaşamıştı. Yani Masuaku'nun katılışı, Svensson'un gelişi, Koli'nin tamamen iyileşmesi, Musrati'ni artık on birde bekliyorum. Musrati ile birlikte Gedson'un orta sahada göstereceği performans. Muçi büyük ihtimal e, santrafor arkası forma giyecek. Hücum hattının Rashica, e, Muçi, Semih ve Aboubakar halinde olmasını bekliyorum. E, son derece bence kağıt üzerinde, tamamen kağıt üzerinde iyi bir on bir olacak gibi duruyor. Ve taraftarın katılımıyla birlikte de artık Fernando Santos'un gerçek e, imtihanı başlıyor olacak. Bu maç aynı zamanda yirmi dokuz Şubat'ta oynayacağımız, Şubat'ın son haftasında oynayacağımız Konyaspor'la, diğer Konyaspor'la Türkiye Kupası'ndaki e, maçımız için de bir referans olacak. Ben Beşiktaş'ın iki maçta açıkçası zorlanacağını düşünmüyorum. Zorlu maç ama Beşiktaş sakat oyuncuların da iyileşmesiyle birlikte bence e, maçlarını kazanacaktır. Ardından bir İstanbulspor maçı var. Konyaspor maçının ardından İstanbulspor maçının da kazanılması gerektiğini düşünüyorum. Konyaspor, İstanbulspor, yine Konyaspor'la birlikte, Türkiye Kupası birlikte Galatasaray maçına da bu üç resim maçı kazanarak çıkarsa Beşiktaş çok büyük bir havada çıkacaktır. Ve Mart'ın ilk haftası oynayacağı Galatasaray maçı da Beşiktaş açısından e, tam olarak rüzgarı arkasına almasına e, sağlayacak bir maç olacaktır. Umarım Fernando Santos e, bundan önceki yapmış olduğu zorunlu tercihleri bu maçlarda sergilemez ve Beşiktaş doğru bir on birle, doğru bir oyun kurgusuyla sahaya çıkarsa e, geleceğe yönelik olarak da hepimize iyi e, bir performans ortaya koyar. Hepimizi de mutlu bir şekilde stat'tan yine Ağaçlı yolumuzdan, kanalımızın ismi olan Ağaçlı Yol'dan mutlu bir şekilde ayrılırız diye umut ediyorum.
Evet, Konyaspor e, hani bir hızlıca puan durumuna baktığım zaman da ligde sondan ikinci olduğunu, on dokuzuncu olduğunu gördüm.
Hı hı.
E, son iki maçında beraberlik ve galibiyet almış ama onların da kötü durumda olduğunu söyleyelim. Tabii ki e, bizim de gerçek anlamda bir çıkış aradığımızı düşünürsek ya da senin değindiğin Santos noktasında artık Santos'un karnesinin de ciddi ciddi e, araştırılma değil de E, ciddi olarak sorgulanabileceği bir e, durum oluşacağı için artık Santos için de önümüzdeki sezona başlayacak mı, başlamayacak mı ya da nasıl başlayacak, ne güvende başlayacak, bu kredisini ne kadar tüketecek, e, onu gösterecek bir maç olacak diye düşünüyorum.
Döneme giriyoruz artık. Evet.
Bu partı burada tamamlayabiliriz.
Tamam.
Yeni partlarla senin de belirleyeceğin konu ve sorularla tekrar görüşeceğiz birazdan.
Tamamdır.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.